Tıbben tedavisi olmayan bir hastalık. otuz yıl boyunca her gün mutlaka ciddi ilaç kullanmam gerekiyordu. Behçet hastalığının bir de şöyle bir durumu vardı. Atak geliyor. Ataktan sonra bağışıklık sistemi çöküyor. Ondan sonra da kurdeşen oluyorum. Kurdeşen de on beş gün sürüyor.
Oo,
İki ayda bir bu böyle ömür boyu böyle hastalıklarla savaştım.
çok kötü.
Sonra bir arkadaş tavsiye etti bana bantları.
Behçet Kurdeşen.
Ben de herkesle duyduklarım gibi bir bant mı yapacak, bu kadar profesörler yapmadığı işi bir bant mı yapacak dedim. Ama e, arkadaşın samimi anlatışından dolayı sadece sizin hatırınız için alıyorum dedim. Aldım, kullanmaya başladım. İstediğiniz gibi kullanacağım, ilaçlarımı da kesiyorum dedim. E, madem bu kadar iddialısınız. Sonra e, gün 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 iyileşiyorum, iyileşiyorum. Bekliyorum ki aftlarım çıksın, yaralarım çıksın, ağrılarım oluşsun. Yok, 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 çok şükür iyileştim.
Elhamdülillah.
Benim için hayatımın dönüm noktası, mucize diyeyim. Hayatımın mucizesi.
Allah geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Allah şifa versin.
Çok teşekkür ederim.